Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri alıyorum ve İtalya'ya götürüyorum. Çok güzel, taze, el yapımı makarna yapacağız. Çok hızlı, çok pratik, her zaman olduğu gibi. 3-5 tane malzemem var. Hemen gördüğünüz gibi burada 200 gram unum var. 200 gram unumu tezgaha alıyorum. Bu şekilde. Şöyle ortasını iki parmağımı kullanarak açıyorum. Güzel bir havuz elde ediyorum. 2 tane yumurtam var. 200 gram unum var. 2 adet bütün yumurtam var. Ve 2 tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı koyacağım. Bu şekilde önce yumurtaların sarılarını patlatıyorum. Önce içerideki sıvıları bir güzel karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra yukarıdaki unlardan azar azar sıvı karışımın içine ekliyorum. Alıştıra alıştıra karışım hamur haline getireceğim şimdi. Yani evde kullandığım en kolay tarif 200 gram un, 2 tane bütün yumurta, birazcık zeytinyağı. Makarna hamurunu yoğurduktan sonra bir yarım saat dinlenmesini bekleyeceğim. Glutenin böyle salması lazım, rahatlaması lazım, bir kendine gelmesi lazım. Neden? Neden? Çünkü ben bunun yarısını elimde açacağım sizin için. Diğer yarısında makarna açma makinem var, hamur açma makinem. Onu da açacağım. Onu da açarken onun ağzı daha dar olduğu için hamurun kendini salması ve bizim makineye hamuru sokmamız gerekiyor. Hamurunuzu ilk başta yoğurduğunuz zaman biraz sert bir hamur elde edeceksiniz. Ama dinlendikten sonra bu hamurun nasıl kendini saldığını ve daha da yumuşadığını göreceksiniz. Yeniden bir kıvamını göstereceğim size. Bakın şu an bu kıvamda. Hamur yoğururken parmağınızla böyle yaparsanız hamurunuz parçalanır. Elin şöyle ayası denilen kısımla bu şekilde bastırırsanız çok kolay bir şekilde hamuru yoğurmuş olursunuz. Makarna hamurumuz şu an dinleniyor. Şimdi gelin hep beraber soğan nedir, nasıl kesilir, nerede kullanılır bunun derslerini verelim. Hani jülyen diye bir tabir vardır ya, bu jülyen aslında böyle direkt dümdüz kesmek değildir. Gördüğünüz gibi bu soğanın burada segmentleri vardır. Bu segmentler sağdan başlar, yukarı doğru gelir, yukarıda düzleşir, en sol yine sol doğru gider. Eğer biz bu segmentleri burada dümdüz kesersek istediğimiz inceliği yakalayamayız. Bunun için ne yapacağız? Soğanın kökünü bıraktım. Niye? Bunların tutunacak bir dala ihtiyacı var. Bunlar buraya tutunuyor. Tutunduğu için biz soğanı keserken bunlar asla dağılmıyor. Bıçağımı önce şöyle birazcık sağa doğru tutuyorum. Bak bıçak çok keskindir ha, kendini görebilirsin. Ayna gibidir. Şu şekilde doğruyorum. Doğradım. Ortaya geldikçe bıçağımı da birazcık daha düzeltiyorum. Şu şekilde doğramaya devam ediyorum.
Şimdi ne oldu? Soğan kesmem zorlaşacak burada. Yeniden yatırıyorum. Yeniden bıçağımı birazcık paralellik veriyorum sağa doğru. Kesmeye devam ediyorum. Şimdi domatesimizi aldık. Ortadan ikiye kestik. Şu şekilde kesiyorum. Tüm hepsinin eşit olmasını istiyorum. Kestikten sonra aynı şekilde soğan keser gibi buraya kadar geliyoruz. Ondan sonra tekrar kesiyoruz. Şimdi kendi bağımızdan, bahçemizden, köyümüzden topladığımız, her yerde bağırdığımız, keşke görüntüyü veriyoruz, şunun güzel kokusunu da verebilsek izleyicilere. Fesleğenlerimizi aldık. Çok fazla aldık, bu kadarına gerek yok. Bu kadar fesleğen bizim işimizi görecek. Güzel bir şekilde şöyle kesiyorum, gelişi güzel. Bunları bayağı lezzetlendirici, aroma verici olarak kullanacağım. Evet, ocağımızı açıyoruz. Tavamızı alıyoruz. Birazcık ısınmasını bekliyorum. Çünkü ısınmadan atarsak sebzeleri sotelemeyiz, haşlarız. Haşlamak da bizim işimize asla ve asla gelmez. Soğuk tavaya da yağ konmaz. Neden? Eğer tavaya yağ koyarsanız yağ tavanın ısısını daha da düşürecek. Önce yağ ısınacak, pardon, önce tava ısınacak, sonra yağ ısınacak. Ama kızgın tavaya yağ koyarsak yağ da direkt kızarmaya başlar. Zeytinyağımızı gezdirdik şöyle. Evet, şimdi soğanlarımızı atıyoruz. Soğanlarımızın biraz yumuşamasını istiyorum. Çok fazla öldürmeyeceğim. Birazcık ağza gelmesini seviyorum ben. Tabii yani bu benim sevdiğim şekilde. Eğer bana güveniyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Ama diyorsanız ki biz ölmüş istiyoruz, karamelize istiyoruz, tamamen size bağlı. Ben birazdan domateslerimi de atacağım. Bu arada tava sallamakta bir yanlış vardır. Bu tava böyle alınıp sağda solda 20 tur sallanmaz. Bu tavanın ateşle temasını kesmememiz gerekiyor. Bunun için hep böyle dik duracak. Kendi omzumuzdan geriye doğru çekeceğiz. Hani böyle tutup sallamakla bu iş olmuyor. Şöyle tutacağız. Sadece omzumuzu kendimize doğru geri çekeceğiz. Ve bu işlem sadece 2-3 kere yapılır. Çünkü bunu alıp gezdirdiğiniz zaman tavanın ısısı düşüyor. Tavanın ısısı düştüğü zaman da ürünleri pişirmeyi engelliyor. Şöyle. Evet, şimdi soğanlarım pişti. Domateslerimi de içine attım. Şimdi domateslerim birazcık kendisi alacak, pişecek, birazcık suyunu salacak. Ben o sırada tuzumu atıyorum. Bu arada ne kadar soğan, ne kadar domates için alt tarafa ben çok güzel bir şekilde tarifini yazacağım, anlaşılır bir şekilde. Sizler için hem gramajlı vereceğim hem de klasik yemek kaşığı ve Paşabahçe'nin bardak ölçüsüne vereceğim. Evet, şimdi domatesimi biraz daha kısık ateşe alıyorum. Hafif hafif takılıyor burada. Pişmeye devam edecek. Suyu alabilir miyim Damlacığım? Hızlı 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 hızlı. Yes abi, ver böyle. Harikasın. Bu burada olmaz. Evet şef. <laughs> <laughs> Yes chef. Evet arkadaşlar, domateslerim hafif hafif pişiyor. Şöyle biraz daha ortalayayım. Makarna suyum kaynıyor. Biz şimdi makarna hamurumuzu açacağız. Tezgahıma şöyle bir un serpiyorum. Evet yönetmenim, sizi böyle alayım. Hamurun şimdi kendini nasıl saldığını, bir stajyerin nasıl staj atamadığını <laughs> hepsini görmüş olduk. Bak gel hocam. Nasıl yumuşadı görüyorsun değil mi? Parmak izlerim bile duruyor. Şimdi like istedik. Şimdi makarnamızın hamurumuzu iki tarafını birden unladık. Burada makarna açma aletimiz var. Öyle mi deniyor? Bence öyle deniyordur. Hamur açma makinesi. Bunu şu şekilde tezgahıma sabitliyorum. Evet, şimdi makarna hamurumuzu birazcık inceltiyorum. Aletimizin ağzına güzel rahatça girebilsin diye. Ara sıra bunu böyle unlayalım. Yapışmasını asla istemeyiz. Evet, bu kalınlık benim için yeterlidir. Makarna aletimin ağzından çok rahat bir şekilde girer bu. En kalından başlayarak en inceye doğru gideceğiz. Her seferinde şöyle iki tur döndüreceğim. Şöyle makarayı ruloyu çevirdiğimizde görüyorsunuz. Kendi kendine geliyor. Şimdi birinci turu attım. Az bir şey un aldım. Unumu birazcık serptim. Daha demin hamurumu buradan soktum. Buradan soktuğum için her seferinde aynı yerden hamurumu vermem gerekiyor. Bir tur daha çevirdim. Şöyle bıraktım. Hamurumu yatırdım. Hamur açarken ki bazı ipuçları vardır. Hamurunuzu parmağınızı böyle tutarsanız hamuru yırtarsınız. Elinizin üstüyle şu şekilde yukarı doğru hafifçe çekerseniz hamurunuz çok güzel bir şekilde açılır. 6 numaradan 2 tur attım. Hemen makinemi çevirdim. 5 numaraya getirdim. Aynı şekilde hamurumu aldım, attım. Bir tur daha döndürüyorum. Evet, hamurumuzu açtık. Bu incelik benim için yeterli. Ben taze açma makarnalarda çok ince sevmiyorum. Birazcık ağzıma gelmesini seviyorum. Kalınlık olarak şu gördüğünüz gibi evde kullanılan, hepinizin evinde olan bir şef bıçağı vardır. Bu bıçağın şu sırtı kadar kalınlıkta açtım ben. Şöyle göstereyim size. Bunu makinede daha rahat yapmak için şu şekilde kesiyorum. 3 parçaya ayırdım. Şimdi bunun bir parçasını makinede açacağım. Diğer parçasını evinizde makine yoksa bu inceliğe oklava merdane yardımıyla getirebilirsiniz. Bu inceliğe geldikten sonra nasıl keseceğinizi hep beraber izleyelim şimdi. Evet, şimdi makarnamızı şöyle gördüğünüz gibi kesiyorum. Buradan keserken de buradan tutmayı unutmuyoruz. Şu şekilde. Taze makarna olduğu için suda 1 dakika kadar tutacağım. Hatta belki 45 saniye kadar. Neden? Çünkü çok güzel bir sos yapıyorum. Bu sosla makarnanın tamamını bitireceğim şimdi. Evet, konu başında dediğimiz gibi aslında el açması makarna dedik. Ama bu aslında bildiğiniz anam babam usulü eriştedir. Şimdi size makarna alet olmadan nasıl keseceğinizi göstereceğim.
Şimdi hocam gördüğün gibi bunu böyle katladık. Şuradaki fazlalığı aldık. Hep aynı kalınlıkta bunları kesmemiz gerekiyor. Neden aynı kalınlıkta kesmemiz gerekiyor? Bir tanesi bu kalınlıkta, bir tanesi bu kalınlıkta olursa aynı suyun içinde. Şu hemen pişer, bunun pişmesi biraz daha geç kalır. Evet, gördüğünüz gibi dibi hafiften tutuyor. Tam olarak istediğim kıvam benim bu. Sosum yapılıyor. Sosuma çok az kaldı. Sosuma sadece birazcık krema ekleyeceğim. Birazcık da taze fesleğen. Bir de biraz baharat alabilir miyim Damla? Pul biber, toz biber. Lezzetlendirelim biraz. At bakalım biraz. At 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 at. Az bir şey. Harikasın. Teşekkürler. Evet, makarnalarım suya giriyor. Şu şekilde. Evet, makarnalarım burada haşlanırken ben buraya kremamı yavaş yavaş ilave ediyorum. Şimdi yeniden kısık ateşe alıyorum. Soğanım, domatesim ve kremam sadece bir fesleğeni kaldı. Burada makarnalarım haşlanıyor. Haşlandıktan sonra makarnalarımı buraya alıyorum. Burada birazcık daha öldürüyorum. Ondan sonra tabaklıyoruz. Evet, makarnalarım haşlandı. Şu şekilde. Hepsini tekte aldım. Kendimi kutluyorum. Direkt sosumuzun içine aktardım. Şu şekilde iki tur daha çevireceğim. Birazcık içe geçmesini istiyorum tüm ürünlerin. Bu sırada fesleğenimi de ekliyorum. Bağımızdan, bahçemizden topladığımız fesleğen.
Bu makarna bizim yediklerimiz mi?
Bir daha alabilir miyim o lafı?
Bu makarna ise bizim yediklerimiz mi?
Teşekkür ediyorum. 3 gün boyunca izinlisin. Evine gidebilirsin.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Hadi, hadi evine. Makarnamız oldu. Şimdi size bu makarnayı daha daha nasıl güzelleştirirsiniz onu göstereceğim. Bir tane makarna tabağı alabilir miyim arkadaşlar? Bu makarna şu an nereden baksan bir 30 lira falan. 30 Türk lirası falan. Bunu nasıl 200 Türk lirasına çeviriyorum. İnceliği gösteriyorum. Makarnamı şöyle cımbızla veya maşayla alıyorum. Kepçenin içine güzel bir şekilde doluyorum. Şöyle tavamı alıyorum. Kepçemi çekiyorum. Aç bakayım canım ağzını.
Şefin elinden mi?
Aa.
Tam tabiri bu herhalde. Nasıl? Ben böyle bir şey yemedim.
Çok güzel oldu bence. Çok lezzetli oldu. Hepimiz çok sevdik. Bu tarz videoların gelmesini, bu tarz tariflerin gelmesini istiyorsanız şuradan, buradan, bir yerden like atın. Bir sonraki, bir önceki videoya gidin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.